Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, harika bir video ile karşınızdayız. Birbirinden ilginç, birbirinden tuhaf şeyler aldım. Sizin için gittim. Hatta bir tanesi canlı. Şu an bana bakıyor.
İki tanesi canlı.
Pardon, iki tanesi canlı.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar videoyu anlatıyorum. Isır, yala ya da hiçbir şey yapma.
Evet.
Başlıyoruz. Aa, öncesinde atıyoruz. Bir saniye, kime ne çıkacak göreceğiz.
Tamam. Ay.
Oo. Bir tanesi yere düştü. Alya, verir misin?
Tamam.
Ay, bir insan bu kadar ballı olur ya. Bir insan.
En sevdiğim. En sevdiğim.
Ya benden belli oluyor tabii ne kadar şanslı olduğu da.
Bana ne çıktı?
Ah.
<laughs>
Isırma.
Hadi bakalım.
Evet, sana ısır çıktı, bana yala çıktı. Aferin benim kızıma. I'dan ısır olduğunu anladı arkadaşlar. Şimdi ne geliyor gösteriyorum.
Ya. En kötüsü gelmesin.
Evet. Nihal neyi yalayacak?
Bayıldım. Ay.
Karides. Baka. Evet arkadaşlar, Şafak abiniz yakından bir çeksin şunu size.
Anne ben ısırmak mı zorundayım?
Bizim yardımcımız yok, o yüzden arada kalkıyoruz, kusura bakmayın. <laughs> Bakar mısın? Bakar mısınız arkadaşlar? Çok ilginç. Ay canım benim, seni yalayacak mıyım ben?
Anne ben de yapmak istiyorum lütfen. Ben ısıramam bunu.
Ben ısırcı. Bak ısırma nasıl biliyor musun? Böyle. Böyle.
Ay.
Sadece öyle. Isır.
Ay.
Aha.
Orayı tekrar yapsana. Isırma nasıl yapayım?
Bak ısırma nasıl göstereyim, gel. Böyle. Onu ye.
Ben yalayayım. Sen
Kabuklu zaten. Elle kabuğunu. Isır.
Ay anne.
Ama ödüllü, ödül ve çok büyük bir şey. Baban söz verdi. Arkadaşlar söyleyeyim hemen. Bana 1 gram altın alacağını söyledi.
Dondurma.
Sen dedi bunları yala ya da ısır, çıkınca ısır. Ben sana 1 gram altın alacağım dedi. Vallahi ben de dedim ki ne getirirsen getir.
Hadi.
<laughs> Yalarım da ısırırım da. Çünkü ben tiksinmem hayvandan. Yani evet tabii ki uç noktalarda mesela şu an bana bakan bazı <laughs> şeyler var. Onlardan tabii ki tırsıyorum ama yani bunu öperim de. Evet. Tuzluymuş. Tuzlu su balığı ama tuzlu su hayvanı ama yıkamıştım, yine de tuzu gitmemiş.
Anne ben yalayacağım.
Yala hadi. Aa, Monik, Ninoş.
Anne elim.
Çok tatlı. Gözlerine bakar mısınız? Çok ilginç gözleri var arkadaşlar. Evet. Şafak'a hiçbir şey yapma çıktı. Bakın şöyle de gösterdim. Şimdi ben bir peçete alayım. <laughs> Koktu. Tabii pişmişi çok lezzetli oluyor da karidesin.
Böyle bilemedim yani açıkçası arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Şimdi şunu koyuyorum. Şöyle. Evet, şimdi kağıtları hemen toplayın.
Şimdi ben yapacağım anne.
Tamam, şu anda Tuvana atacakmış. Hadi bakalım Tuvana atsın.
Annem çünkü bir tane at dedi. Ver.
Tamam, hadi at bakalım Tuvanacığım. Hadi heyecanlı dorukta. <laughs>
Hayır, kavga yok, kavga yok. Baba bunu al.
Çocuğun psikolojisi bozuluyor.
Baba bunu alacaksın. Baba bunu alacaksın. Baba bunu al.
Niye ki bu kadar savaştın sen, ben anlamadım.
Yine ısır.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
<laughs>
Yala yala yala. Ay bana yine ısır çıktı, ben yalayacağım.
Vay. Ben de diyorum ki niye bu kadar... Kağıda iz yapmış arkadaşlar. Çok ayıp.
<laughs>
Ya ne sevmedim, ben bunu yalayamam.
Getiriyorum hemen. Ne çıkacak? Hemen göstereyim. Isır zaten seninki.
Ay.
Bu arkadaşlar, bu kerevit.
Ben hayatta yalayamam onu.
Göstereyim şöyle. Karidesgillerden. Böyle değişik bir hayvan. Şafak'cığım yakından bir alabilir miyiz bunu?
Anne sulu sulu.
Evet, suyu akıyor. Çünkü ben yıkadım onları anneciğim. Öyle aldığımız gibi yiyemeyeceğimiz için.
Anne ben yalayabilir miyim?
Isıramayacağımız için. Şöyle göstereyim arkadaşlar vücudunu. Şöyle pul pul. Bakar mısınız? Böyle açılıyor.
Ay.
Burası temizleniyor tabii ki. Burasını yemiyorsunuz. Şu etini yiyorsunuz. Çok bir şey yok aslında. Hani yani almaya değer mi bilmiyorum ama ya daha önce ben yemedim bu arada arkadaşlar.
Anne ben yalayabilir miyim?
Ama kerevitin yendiğini biliyorum. Kerevitin de çeşitleri var arkadaşlar. Gözleri çok ilginçtir. Şöyle gözlerini göstereyim. Burada arka kısmı.
Ay.
Böyle bir hayvancağızımız.
Anne ben yiyebilir miyim?
Yani karidesgillerden bu da. Yiyemeyeceğiz anneciğim. <laughs> Tuvana yemeği düşündü.
Ay.
Fırında pişirebilirsiniz. Ama hiç bana göre değil.
Ben bunu yalarım.
O yüzden yani evet, bir gidip bir yerde oturup karides yiyoruz da hani kerevit de yemedim yani.
Bunu yalamak istemem. Vallahi yemem ben bunu.
<laughs> Isır yapacaksın.
Yasır yapmak istemiyorum. Yalayacağım.
Aa sen o vallahi bu hiçbir şey yapmıyor. Sen de yalayacaksın. Al bakalım. <laughs>
Ya. <laughs>
Yala.
Şafak yalnız çok panikledi. <laughs> Yala deyince gel buraya.
Ya. Ben yapmak istemiyorum.
Ne demek yapmak istemiyorum?
Yala.
Yapacaksın ya. Ama ne kadar fenasınız.
Kokusu bile çok kötü.
İyi de sert. Bakar mısınız? Tık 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 tık. Etinin şu eti şurası. Oh, elime battı. Eti şurası. Hadi bir tane. Yala.
<laughs>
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 Bakmayın siz arkadaşlar. Ben de bir tuhaf oldum yani şimdi.
Tuhaf mı oldu? Mıncıkladın hayvanın her yerini.
<laughs> Ama ben hani hayvanları seviyorum. Yani neden bu hayvan yakalanır ve yenir onu anlamaya çalıştım sadece.
<laughs>
<laughs> Ay, kabul ediyorum. Niye kabul ediyorum arkadaşlar? Şafak abiniz tavuk etine bile dokunamıyor. Onu söyleyeyim. Hiçbir et ve türü, daha doğrusu yumuşak hiçbir şeye dokunamıyor o tarz arkadaşlar. O yüzden Şafak'ın hani şu an var ya sizin için yaptı.
Ay
Bence güzel bir like gelmeli arkadaşlar.
ben yalayamıyorum ve ısıramıyorum diye elleyeceğim.
Gerçekten. Evet. Bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bunlar canlı. Bunlar canlı olduğu için de ben bunları denize atacağım bu arada. Orada gördük ve aldık. Canlı olduklarını fark edince de aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Anne ben deliyim mi?
Bak şimdi tırnağımı veriyorum arkadaşlar. Kapatıyor, görüyor musunuz?
Ay yapma.
Garip bir sesi var. Bakın şuradan nefes alışverişini su baloncukları çıkıyor. Bakın bak hareket ettiriyor zaten. Bakar mısınız? Şimdi kapatacak onu. Aa, yapmıyor. Niye tehdit olarak algılamadı beni? Normalde kapatıyordu arkadaşlar.
Masanın üstüne bırak bakayım yürüyecek mi?
Diğerinde mi?
Gel. Küçük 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 küçük.
Ha, köpek mi bu? Bakın arkadaşlar bu daha hareketli. Bıyıklarından anlayabilirsiniz.
Gel pis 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 pis.
Bakın bu beni tehdit olarak algılayacak mı? Bakar mısınız? Hareket ediyor zaten. Kollarını gördünüz.
Ay.
Burasında da böyle sanırım bunlar yavruları. Ben bunu denize atacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bak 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 neler yapıyor, görüyor musunuz? Hadi videoya devam ediyoruz.
Edelim.
Evet arkadaşlar şimdi Tuvana atıyor. Ben önce açıyorum.
Gofret. İçinde gofret olduğunu bilmiyorduk.
Huhu. Hadi bakalım, at bakalım. Bu da sana kaldı. Ne o?
Ne çıktı?
Isır, yala, şafa hiçbir şey yapma çıktı arkadaşlar. Göstereyim.
Yala mı?
Evet, Tuvana'ya yala çıktı.
Ya bu yala. Ya keşke sıra alsaydım. Anne değiştirelim sen yala.
O işte bile. Oo, bana ne güzel şey çıkmış. Ama biliyor musun?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Yalaman gerekiyor. Isıracağım her yeri. Çok tuhaf bir oyun. <laughs> Çevir bari. <laughs> Tamam. Bence artık ben ısırayım. O benim çocuğum olduğu için hayatta tiksinmem.
Baksana. Anne tane ısırabilir miyim?
<laughs>
Ben minik alıyorum, gofret ağzında bir şey sevmem ki.
Ben de ısırayım bari bir tane ya.
Hayır, sana hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapmıyorum.
Katlayın o zaman. Babam iz yapıyor, iz.
Şimdi yeni ürün gelsin, ondan sonra atıyoruz. Ama Tuvana bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer ben atayım. Ne çıkacak? Ta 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 ta.
Ben buna dokunacağım.
Kalamar arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi. Bir saniye anneciğim. Bu kalamarın baby'si. Biraz küçük bir kalamar. Normalde hani bazı kalamarlar şey yediğimiz büyük ya.
Ay.
Bu bayağı küçük geldi benim gözüme.
Küçük kalamar çünkü bu.
Evet, küçük bir kalamara arkadaş.
Ay ben buna dokunabiliyorum baksana.
Vallahi yalayabilirsiniz bile. Ben şöyle göstereyim ponçiklerim size.
Ay.
Kollarını da göstereceğim birazdan. Evet, şimdi at, şimdi at, ne çıkacak bir bahtımıza bir görelim.
Kolları şunlar arkadaş.
Şuraya at.
Allah'ım çok korkuyorum.
<laughs>
Anne. Anne atmıyor.
Şafak çok korkuyorum.
Atmayalım, verelim. Böyle.
Hayır, atıyorsun buraya. Ya ne oluyor be?
Hayır.
Bu da aha, Freddy'nin kabusu gibi. <laughs>
Yala.
Tuvana'ya yala çıktı. Şafak'a da ısır.
Hiçbir kuvvet bana bunu ısırtamaz.
<laughs> Hiçbir kuvvet dedi. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Duydunuz mu arkadaşlar? Hiçbir kuvvet bana bunu yaptıramaz dedi. Ben de Nihal'sem ve bu video <laughs> çekilecekse <laughs> onu sana ısıtırım.
Anne ben yerim vallahi, yerim bunu.
Önce sen al bir gösterelim kalamarımızın ponçiklerini. Belki bir...
Ben de oradan giderim sonra.
<laughs>
Hayır baba.
Bakar mısınız arkadaşlar? Kalamarın tutunma şekli herhalde. Aa bak, bir tanesi elime geldi, gördünüz mü?
Vantuzları.
Vantuzları. Çok ilginç bir kalamar annem.
Anne o ne?
Çok ilginç bir hayvanmış bu arada.
O ne derken şu üstü mü?
Şu dişi. O ağzı orası.
Evet, burası ağzı anneciğim.
O siyahlık ağzı.
Ay ponçim benim. Dişlerine bak ha. Nasıl kadar küçücük ama arkadaşlar dişleri var yani. Nasıl?
Siyah şey işte alt üstü diş.
Çok ilginç.
Hani bakasım yok ya.
Anatomi dersine hoş geldiniz. Bu kalamarın gözü. <laughs> Bu da iç organları arkadaşlar.
Hani bakayım mı?
Şöyle burası böyle kese gibi.
Hani bakabilir miyim?
Bakabilirsin anneciğim.
Ay içi iğrenç.
Yani boş yani burası. Sadece vücudu var. Hani iskelesi var vücudunun. Böyle değişik bir hayvan. Tuvana.
Ay yaladım valla.
Aa bunlar da bir şey.
Ay! <laughs>
<laughs>
Anne ne yaptın sanıyorsun? Ben seni severim. İstemiyorum, ben severim. Hayvan bu tarzı severim.
Anne ne yaptığını Yiyorsun. <laughs>
Severim ben bunu.
Evet Şafak'cığım.
Ben ısırmayacağım.
Isıracaksın.
Kusarım.
Isırmazsan sıfırsın.
Tam kus. Bir tane böyle bak kıt yapacaksın. Göstereyim. Bu kadar. Hadi. Şafak.
Şafak baba baba baba.
Şafak. Şafak. Sana güveniyorum. Arkadaşlar için bunu yaparsın sen. Sana güveniyorum. Kıt yapacaksın. Böyle bak.
Bak.
Kıt. Kıt.
Ya çok kötü ya.
Kıt.
Baba bak böyle.
Çok kötü ya dedin. Ya kalamar yiyorsun ya restoranda.
Baba.
İyi de pişmiş.
<laughs> Ne olmuş? Bu da pişmemiş. <laughs>
Baba bak böyle.
Efendim.
Bak böyle yapacak.
Benimkisi züğürt tesellisi oldu biraz.
Bak böyle baba. Baba bak böyle.
İyi.
Sen ısırsana benim yerime.
Hayır.
<laughs> Bu arada arkadaşlar böylelikle videoya devam ediyoruz. Şafak bir ufak çaplı kalp krizi geçiriyor. İyi misin? <laughs> Yazık günah. Evet arkadaşlar sonuncu etaba geldik. Bakalım sonuncu etapta bizi ne bekliyor? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi geldi. Dondurma. Çok eğlenceli.
Ben yapayım.
O kadar garip şeye bence dondurma da gelsin yani. Hadi at bakalım Tuvana şuraya.
Isır istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir şey olmaz hadi. <laughs>
<laughs> Yalama ya.
Ama kıyamam ben ona.
Hayır.
<laughs>
Isır istiyorum ben.
Aa, bu mu? Bu değil ya. Şimdi dondurma olduğu için Tuvana'ya arkadaşlar bir opsiyon sağladık. Ben hiçbir şey yapma. Şafak mecburiyetten yala. Tuvana'yı da ısır çıktı. Aa çok ilginç. Nasıl çıktı acaba?
Hadi ben açacağım. Ben dondurmanın açacağısıyım.
Dur. Açacağısısın. Hadi bakalım aç.
Bak böyle açacağım.
Arkadaşlar o dondurmasını açarken bana hiçbir şey yapma çıktı. Nasıl çıktı gördünüz. Şafak'a da nasıl yala çıktı onu da gördünüz. Ama önce yalayacak sonra ısıracaksın. Önce Şafak'ta. Sen ısıracaksın ya, bekle.
Hı hı.
Şafak yalasın. Yala. <laughs> Öyle değil.
Yala.
Yala. Şimdi sen ısır. Tamam. Bırak onu çünkü çok soğuk.
Hmm.
Hemen gözleri açıldı Tuvana'nın. Şimdi arkadaşlar ben orada gördüğüm ilginçliklerden birkaç bir şey daha almıştım. Onları da göstereyim size. Evet Şafak sen bana yakın çekimde göster.
Bir an çok korktum bunları da ısıracağız diye.
<laughs> Hayır. Bu bıyıklı karides arkadaşlar. Bıyıklı karidesmiş. Öyle söyledi oradaki arkadaş.
Vallahi dondurma çok güzel.
Bu diğer karidese göre daha yumuşak bir yapısı var. Diğer karides daha sert bir yapıya sahip. Gözlerini görüyorsunuz. Çok ilginç.
Hayvan içi su dolu.
Evet ve içleri su dolu arkadaşlar. Sürekli su çıkıyor içlerinden. Şöyle bıyıklarını göstereyim mi?
Anne ahtapotu bak.
Ne kadar uzun. Şimdi bir de arkadaşlar ahtapot.
Ay.
Junior ahtapot.
Evet, küçük ahtapot.
Anne bakabilir miyim?
Bir saniye sakin ol anneciğim.
Tamam.
Gözlerini görüyor musunuz? Şöyle daha net görünüyor.
Nasıl dokunabiliyorsun ona ya?
Ne var bunda? Bak, kollarına bakar mısınız?
Bıncık bıncık. Ay.
Evet, bir kolu, iki kolu, kolu, 4,
3 kolu. 4, 5,
5, 6, 7, 8.
6, 7, 8.
8 kollu bir ahtapotumuz var ve bu bebek arkadaşlar.
Zaten ahtapotlar 8 kollu.
Şurada şu gözü çok net gözüküyor. Şöyle göstereyim.
Bakayım anne.
Çok acayip bir hayvanmış ama arkadaşlar.
Ay.
Kafası falan yani değişik böyle. Mesela burası buradan çıkarıyorlarmış etini. Soyuyorlarmış. Bu sanırım bilmiyorum böbreği mi dalağı mı? <laughs> Çok ilginç ama.
Ay.
Yani hiç
Ya. Ben bunu yalayamam, ısıramam.
acayip bir hayvan arkadaşlar. Şöyle gösterdim.
Hiçbir şey yapamam.
Vallahi sizin için gittim bunları buldum. Getirdim. Güzel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar gerçekten bir garip.
Vallahi videoyu kapattık ama arkadaşlar böyle görünce de siz de görün istedim suda. Ters koyunca ne yapıyor? Kendi çevirebiliyor mu? Vay! Kendini çevirmek için hamleler yapıyor. Şafak bak. Bakar mısınız? İnanamıyorum. Bak şimdi çevirebilecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Ay kıyamadım yalnız ben, biliyor musunuz? Çevireyim bari. Bir anda duruyorlar.
Hı?
Çok ilginçler. Ölü taklidi yapıyor olabilirler arkadaşlar.
Anne.
İtiyor öbürünü, fark ettiniz mi? Nasıl yürüyor ya? Çok ilginç.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.